Gördüğünüz gibi gövdeyi de bitirdik. Ee, kıvırdığımız toplu iğneyi iple sardık ve yapıştırdık. Aynı şekilde uç kısmındaki delik olan balsa e, parçamızı da e, gövdeye yapıştırıp iple sardık. İpleri de tutkallamayı e, unutmamamız gerekiyor. Şimdi e, gövde e, şey kanadın ana kanadın e, V şeklinde bükülmesi gerekiyor. Bunun için tam ortadan işaretliyorum ve cetvelle, cetvel yardımıyla falçatamla küçük bir yara açıyorum orada. Dikkatinizi çekerim, e, ortadan ikiye kesmiyorum. Yara açıyorum. Yaraladıktan sonra hafifçe çıtlatıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi çıtladı ama birbirinden kopmadı. Ve planımızın üzerine yerleştiriyoruz. Ve açısını yakaladıktan sonra planımızın üzerine yerleştirip yapıştıracağız. Bu işlemi yapmadan önce planımızı bir şeffaf dosya içine geçirirsek planımız zarar görmemiş olur. Tam ortasından tutturuyorum ve Japon yapıştırıcımı üstten, çünkü akıcı olduğu için aşağıya kadar akacaktır. Aşağıdan yukarıdan aşağıya doğru iyicene tutturdum. Bu arada elimi